Sen bana yasaksın. Ellerimi uzatsam dokunabilecek kadar yakın ama bir o kadar da, bir o kadar da uzaksın işte. Ve sen bana yasaksın, yasak. Ellerin yasak, gözlerin yasak. Gözlerine bir baksam o an zaman duracak. Ellerine tutunsam, ellerine tutunsam kıyametler kopacak. Ama, ama sen bana yasaksın işte. Kalplerimiz aynı hisleri paylaşsa da, düşüncelerimiz aynı yöne aksa da olamayız biz birbirimizde. Ve sen bana yasaksın. Hayalini kurmak yasak, rüyama girmek yasak. Öylesine, öylesine yasaksın işte. Aşkımız hep taze kalacak. Günden güne solsa da her karşılaştığımızda yeniden canlanacak. Ama, ama sen bana yasaksın işte. Aramıza yasaklardan bir duvar örülecek ve her bakışımızda o duvar tekrar görülecek. Her bakışmamızda hayaller devrilecek. Belki asla kavuşamayacağız. Ama yüreğimizdeki sevda bizi tekrar birleştirecek. Engellerle yasaklar daha da büyüyecek. Ve sen bana yine yasaksın. Belki asla görüşemeyeceğiz. Aramıza mesafeler girecek. Yasak aşkımız yeni sevgilerle, yasak ilişkilerle her defa tekrar yenilenecek. Ama aşkımız, aşkımız asla bitmeyecek. Bitmeyecek.